GameTube herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin on yedi Spor Toto Süper Lig yaması nasıl kurulur onu göstereceğim. Yamamızın adı arkadaşlar PesMods V iki. Yama yapan arkadaşlarımıza da şimdiden teşekkür ediyorum. Hepsinin ellerine sağlık. Güzel bir yama olmuş. Öncelikle arkadaşlar bir tek partlı sistem var, bir de partlı sistemler var. İsteyen tek partı, isteyen de bu ikili partı indirebilir. Bunlar indirdikten sonra çıkartmamız gerekiyor. Eğer daha önceden bir yama kurmuş iseniz bu yamanın mutlaka ve mutlaka bir yere yedeğini alın. Yani örneğin download üzerinde bir yama kurmuş iseniz download'ı alın, masa üstüne bir yere atın. Veyahut hani kendinize bir yedek diye bir klasör gibi bir şey oluşturun. Önceki kurmuş olduğunuz yamanın bir yedeğini alın. Eğer hani yamayı beğenmezseniz, yama hoşunuza gitmezse bunu mutlaka mutlaka bir yedeğini alın. Şimdi kuruluma geçelim. Öncelikle Part bire tıklıyoruz. Eğer tek partsa direkt Part birden açarsınız. Eğer ikili partsa Part birden çıkartmanız gerekiyor. Bu Konami ve PES Pro, Program Files x seksen altıyı klasörün içine atalım. İkisini seçip ben daha önceden atmıştım. Şimdi kuruluma geçeceğiz. Konami PES on yedi Save. Save dosyasını kendi belgelerim kısmına atacaksınız. Buradan belgeler Konami PES on yedi, bu save'i buraya atalım. Dediğim gibi ben daha önceden yedeğimi almıştım. Bu işlem bitti. Şimdi download kuracağız. Program Files seksen altı PES on yedi. Oyununuzun kurulu olduğu alan için oyuna sağ tıklayın. Dosya konumunu aç deyin ve oyununuzun kurulu olduğu alan gelir arkadaşlar. Buradaki tüm dosyaları buraya atacağız. <clears throat> Gelen sonra hedefteki dosyalar değişir. Bunu tüm geçerli öğeler için yap ve devama tıklıyoruz. Bu işlem bitti. Yamamız şu an tamamlandı. Eğer hiç mod seçiciyi kullanmayacaksanız onu direkt açın. Eğer mod seçiciyi kullanacaksanız jeneratör programını aktif edeceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Mod seçici arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık yedi sekiz tane modumuz var. Örneğin bir tuşa bastım menüsü nereden sadece birini ekleyebiliyoruz. Ben daha önce Ronaldo'yu eklemiştim. <clears throat> Skor tabelarından birini ekleyebiliyoruz. Yani aynı anda ikisinden ekleyemezsiniz. Sadece biri ekleniyor. Bunlardan birini seçin. Şöyle karşıya atın. Ben tekrar göstereyim. <clears throat> Örneğin Ronaldo'yu seçiyorum. Karşıya atıyorum. İşlem bitiyor. Daha sonrasında close diyorum. Ve bu yamayı aktif etmemiz için jeneratör programını kullanacağız. Şimdi o programı açalım bir. Jeneratör programını arkadaşlar yönetici olarak çalışıyoruz. Daha sonra oyunumuzun kurulu olduğu alandaki download klasörünü seçiyoruz buradan Choose Pack'ten D L C No D L C check all yani tümünü seç ve aktif et diyoruz. Mod seçiciliği yama kullanırken bu şekilde aktif etmemiz gerekiyor. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bir oyun açalım. Bakalım nasıl olmuş yama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tuşa basın menüsü zaten olmuş.
Öyle bir gidelim. Yalnız arkadaşlar bu yama orijinal oyunlarda uyumlu değil. Buna bilginiz olsun. Eğer bunu kurarsanız MyClub oynamakta sıkıntı yaşarsınız. O yüzden orijinal oyunlar için şu an uygun değil. Şimdi de maç menüsüne gelelim bir. Gösteri maçı diyelim. Buradan Süper Lig'e geçelim hemen. Oyun oyun olmadığı için haliyle bu hatayı verecektir. Süper Lig gördüğünüz gibi. Size teker teker göstereyim. Olmuş. Mesela şurada Galatasaray Fenerbahçe yapalım. Yani Bundesliga da var arkadaşlar. Yani formalarını kontrol ederiz. Formalar da önüne zaten aktarmış arkadaşlar. Stadyumlara bakalım. Gördüğünüz gibi kırk tane stadyum var şu an. Daha doğrusu otuz sekiz pardon arkadaşlar. Yani Süper Lig'lerden sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'ın stadyumu bulunuyor. Bildiğim kadarıyla. Bakalım bir. Evet, doğru. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin stadı var sadece. Toplara bakalım bir arkadaşlar. Hangi futbol, şu an futbol topu, topu yaması eklenmemiş herhalde. Hem Süper Lig'inki var. Bundesliga eklenmiş. Serie A. İyi, iyi. Futbol, futbol topu yaması da var oyunumuzda. Bir de oyun planı diyelim. Şu Galatasaray'ın ki şu anki kadrosu. Buradan düzenle menüsünden detaylı bir şekilde eğer Galatasaray'ı istiyorsanız yani buradan düzenleyebilirsiniz. Yani yama arkadaşlar gayet güzel olmuş. Tekrar yama yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi oyunlar.
Yeah.